Hanımlar beyler, bu videoya girmiş olduğunuza göre şu an üniversite hazırlık döneminde çok sıkılmış, bunalmış ve ya bir tane de film izleyelim demiş olabilirsiniz. Sizlere biz bu tavsiye videosunu hazırlarken YouTube'da bir araştırma yapalım dedik. Acaba millet neler tavsiye etmiş diye bir bakalım istedik. Ancak birçok YouTube kanalından bu tip bir içeriğe girdiğimiz zaman hep şununla karşılaştık ki yks öğrencisi film izlemez şeklindeydi. Bize göre film izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan bunun kıvamını iyi tutturmak. Her gün film izlemek yerine sıkıldığınız zamanlar ayarında film izlemek olarak düşünebiliriz. Bu düsturla size 6 adet film tavsiyesinde bulunacağız birazdan. Bu filmler genel olarak yks hazırlığıyla alakalı motivasyon edici ya da farklı pencereden duruma bakış açınızı geliştirebilecek şekilde filmler olmasına özen gösterdik. Bununla birlikte bu videoyu izledikten sonra, ki bu videoda hiçbir şekilde spoiler vermemeye dikkat edeceğiz. Bir hafta sonraki videomuzda bu filmlerin YKS'ye yönelik nasıl bir yorum getirdiğimize içeren güzel bir inceleme videosu da sizi bekliyor olacak ki o video bol spoilerlı olacak. Şimdiden söylemesi. Introyu izleyelim ve 6 adet film önerimize geçebiliriz. İlk filmimiz Dangal. Dangal'la başlıyoruz. Dangal, Hint yapımı Amir Khan'ın alışık olduğumuz filmlerinden bir tanesi. Alışık olduğumuz derken Amir Khan'ın en büyük bize gösterdiği şey her zaman eğitim olmuştur. Güreşçi bir babanın hayalleri için kızlarını nasıl telef ettiğini anlatan bir film diyebilirim. Aslında öyle değil tabii ki, izlediğinizde daha farklı şeylerle karşılaşacaksınız. Bu filmi size önermemizin nedeni yks sınav sürecinde biliyorsunuz ki birçoğunuz işte YouTube programları olsun, öğretmenler olsun birçok kişiyi takip ediyorsunuz. Bu yeni taktikler veren yerler olabilir. Eski taktiklerle veren yerler olabilir. Bunlara yönelik nasıl yorum getireceğinizi bir kere düşünmenizi sağlayabileceğini düşünüyoruz. Yani öyle hissediyoruz. Bir başka konu ise amacın insanı nasıl değiştirdiğini, başarıya nasıl ulaştırdığını görmenizi sağlıyor. Üçüncüsüne geldik. Bayağı da gelmişiz. Kendinizi tanımanızın ne kadar önemli olduğunu, başarıya sizi götürecek olan asıl şeyin kendinizi, yeteneklerinizin, gücünüzün farkına varmak olduğunu gösteren bir film. Daha farklı şeyler de var ama onu spoilerlı videomuza saklıyorum. Evet, izlerseniz memnun kalacağınız dram, eğlence, azim, başarı hepsinin olduğu bir film ki yaşanmış bir hikaye olduğunu da belirteyim.
Evet, Black filmine geçelim. Black filmi aslında bu videoyu hazırlamamızda ilk aklımıza gelen filmdi. Helen Keller isminde bir hanımefendinin hayatını anlatılan bu filmde aslında biz başarı hikayeleri serimizde anlatacaktır ama filmi varmış madem herkes filmini izlesin diye düşündük ve bu diğer filmleri de sonradan yanına ekleyip bu videoyu oluşturmuş olduk. Her neyse, çok fazla lagaluga yapmadan devam edeyim filmi anlatmaya. Filmimizde görme engelli ve işitme engelli bir kardeşimiz var. Bu bayan arkadaşımız doğuştan beri görme ve işitme engelli olduğu için dış dünyayla bağlantısı tamamen kesik durumda. Ki duyma engelli olan bireyler kolay kolay konuşamazlar. Konuşabilmeleri için görme yetileriyle birlikte insanların dudak hareketlerini kullanmaları gerekir. Düşünsenize, duymadığınız bir şeyi nasıl seslendireceksiniz ya da görmediğiniz bir rengi resmi nasıl yapacaksınız? Çok güzel, azim ve başarı dolu bir hikaye. Tam bir başyapıt, sinemografi açısından da sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Altyazılı olarak izlemeniz gerekecek ki altyazılı film izlemeye de bence alışın. Bunu tavsiye ediyorum. Orijinal sesiyle izlemeye. Bunu kimler izlesin dersek hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki ama özellikle kendisinde eksiklik olduğunu düşünen, bazı konuları anlamakta zorlanan kişiler izlerse daha da faydalı olacağını düşünmekteyiz. Bir başka film, bu seferki yine yaşanmış bir hikaye olan Umudunu Kaybetme filmi. Umudunu Kaybetme filmi yine başarı hikayesi olarak düşünülebilir. Ancak bazen hepimiz hissederiz başımıza türlü zorluklar geldiğinde ya daha kötüsü ne olabilir dediğimiz anlar olabilir. Bu filmi izlediğinizde artık öyle demeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü filmin başından sonuna kadar daha kötü ne olabilir, daha kötü ne olabilir, aha şimdi kurtuldu, aha şimdi kurtulacak, iyi olacak, kötü derken derken böyle içlerinize kadar işliyor o başarısızlık duygusu. Yani sürekli biz hep başarı hikayelerinde şunu başardı, şunu etti diye anlatırken bu film biraz daha ters, spoiler vermiş gibi de olduk ama izleyin, beğeneceğinizi düşünüyorum. Hatta bu filmin birçok sözü de Instagram'da böyle paylaşılan güzel sözler içerisine girmiştir. Bir Hint filmiyle daha devam edelim. Büyük ihtimal izlemişsinizdir. 3 Idiots. Bu 3 Idiots filmini yine Amerika'nın yapmış olduğu başyapıtlardan bir tanesi. İçerisinde komedi ve aşk barındıran, biraz dramda bulunan bir film. Ne anlatıyor dersek, eğitim hayatımıza bakış açımızı şekillendirme üzerine oluşmuş bir film. Yani ezberci sistemden çıkmadır, işte başarı için neyin peşinde koşmamız gerektiğini, notların değil de bilginin peşinde koşmamız gerektiği yönündeki işte bilgileri içeren güzel, çok Şahane bir film. Sistem eleştirisi bile diyebiliriz bu filme. İzlememişseniz kesin izleyin. Bu eksikliğinizi giderin arkadaşlar. Ve son iki tane filmimiz kaldı biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesini de Türk filmlerinden birini seçelim dedik ki kesinlikle yks döneminin bence kesinlikle izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Bizim için Şampiyon Bold Pilot filmi. Bu filmi neden izlememiz gerekiyor dersek, başrolü bir at tabii ki, koşu atı, yarış atı. Bold Pilot'ı bilenler biliyordur. Bu atın özelliği arkadaşlar son düzlük atı olması. Yani son düzlükte öyle bir atağa kalkıyor ki yarış son düzlükte belirlenir, yarışın sonucu son düzlükte belirlenir lafını herkese ispatlıyor. Özellikle Mayıs ayında bizim kendi yarışımız yani yks yarışımızda da son düzlüğe gelinmiş zamanlarda izlerseniz ya da o zamanlar bu filmi düşünürseniz size çok iyi bir motivasyon kaynağı olacağını düşünüyorum. Ayrıca filmde güzel dram ve bir aşk hikayesi de bulunmakta. Filmin sonunda bayağı etkileneceğinize eminim. Hep bilindik filmler tavsiye etmiş olabiliriz ki kaliteli filmler hep bilindik filmler oluyor ama bir de kıyıda köşede bir film bulalım dedik. Ne bulduk derseniz Temple Grandin. Temple Grandin otizmli bir ablamız. Bu öğrencilik yıllarından itibaren büyüme çağına kadar, girdiği işlere kadar olan ki hayatını anlatıyor. Ve yine yaşanmış bir hikaye. Önerdiğimiz filmlerin 5 tanesi yaşanmış bir hikayeydi bu arada. Temple Grandin otizmli birisi ve otizmli kişiler genelde değişikliklerden haz etmezler. Eğer ki siz de hayatınızda bazı noktalarda cesarete ihtiyaç duyuyorsanız bu film size güzel bir bakış açısı, güzel bir kapı sunacaktır. Temple Grandin'in böyle gözlerini kapatıp hayal ettiği dünyasına girdiğinizde etkileneceğinizi düşünüyorum. Böyle ölçüp biçen, etrafta sayılar görebilen birisi diyebiliriz. Tabii ki tüm otizmler böyle değil. Onu da belirteyim, bir yanlışlık olmasın. Evet, 6 adet film tavsiyemizin sonuna geldik. Sıkıldığınız zaman, bunaldığınız zaman stres atmak için bu filmlerden herhangi bir tanesini izleyebilirsiniz. Bununla birlikte yks sürecinde diğer adayların izlemesini tavsiye edeceğiniz, size güzel motivasyon kaynağı olduğunu düşündüğünüz, yks ile bağ kurduğunuz filmleri yorumlarda bize tavsiye olarak sunabilirsiniz. Bekliyoruz.